Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu canlı yosundan, canlı kara yosunundan bir tane teraryum yapacağız. Öncelikle nasıl yapacağımızı söyleyeyim. Şöyle e, adlarını tam bilmiyorum ama lav kırığı mı galiba öyle bir isimleri var. Onlardan alt katmana koyacağız çünkü nemi tutuyorlar. E, aynı zamanda arkadaşlar bunlardan çuval çuval bahçede çok fazla olduğu için insanın kullanası geliyor. Yani en alt katmanda bunlar olacak arkadaşlar. Üstüne birazcık kömür koyacağız. Mikroskobik canlıların oluşmaması için, küflerin oluşmaması için. En üstüne torfumuz var ve içinde kuru yapraklar vesaireler var, onlar var. Ve son olarak da arkadaşlar yosunumuz var. Bir de hani süs olarak şöyle taşlarımız var. Sade bir formikaryum, pardon teraryum olacak. Ama hoş duracağını düşünüyorum ben. Ve gitgide oturduğunda da gitgide oturunca da daha güzel olacaktır. Ben şimdi yavaştan taşları koymaya başlayayım. Şöyle arkadaşlar, yalnız içine sanırım bir tane gri de, heh. Onu da alayım. Bu kadar yetecektir. Hatta fazla, yok, güzel oldu. Ee, elim biraz ayarsız ama yine de tam oldu. Şimdi kırılmış kömürümüz var. Onu koyacağız. Bir de arkadaşlar ben şey düşündüm. Hani bir hafta sonra bu videonun devamını da yaparız. Hani tam oturduğunda formikaryum. O zaman güzel bir görüntü olur diye umuyorum. Şunu şöyle kenara alalım. Şimdi arkadaşlar birazcık şöyle şey yapalım ve üstüne torfumuzu koyacağız. Şöyle torfumuz. İçinde değişik değişik böcek ölüleri, karınca ölüleri yok. Ama bitki ölüleri var. Şöyle arkadaşlar, elimin ayarına güvenmediğim için ben avuçla koyacağım. Ya da bugünlük güvenelim.
Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle şöyle üstünü kapatırsak. Arkadaşlar ben zaman kaybı olmasın diye toprağa koydum. Ve hem ışıklandırmayı da düzelttik çünkü yansıma yapıyordu. Ve birazcık da ortamı temizledim. Şimdi arkadaşlar şu taşları koyacağız birazcık. Hani şöyle şöyle koyarız. Sonra eğer yosunu koyduğumuzda eğer yosun da onları kaplarsa güzel bir görüntü olabilir gibime geldi. Şöyle birkaç tane koysak yeterli olacaktır. Bir tane de şöyle şuraya koyalım. Çok fazla koymaya da gerek yok bence. Olmadı bir tane de küçük. Şöyle bir tane de küçük olarak şöyle şuraya da koyalım. Şimdi arkadaşlar yosunlarımızı yerleştirelim. Ama ondan önce birazcık toprağı nemlendirmek istiyorum ben. Hani sonra uyum sağlarken sıkıntı olmasın. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle yosunlarımızın arkasına birer fıs sıkaraktan koyacağım onları. Şöyle şöyle. Arkadaşlar şimdi biz hızlandırılmışa geçelim. Öyle daha güzel bir görüntü yaparız. Çünkü uzun sürebilir. Biz hızlandırılmışa geçelim. Bu kadar hızlandırılmış yeterdi arkadaşlar. Fazla bile oldu. Şimdi son şu arka taraf kaldı. Orayı da şöyle yapalım. Burası için de şöyle uygun bir parçam var. En sonunda ben taşlarla şeyleri düzenleyeceğim. Aralara birer kat daha çekerim. Şöyle bir de üstten bakışını görelim. Şu aralardaki boşlukları ben düzenleyeceğim arkadaşlar. Minik minik parçalarla. Umarım güzel bir şey ortaya çıkar. Şunu da şöyle koysak. Şöyle çevirip bakalım. Şimdi bir fıs sıkalım arkadaşlar. Sonra devam ederiz.
Bence hani e, sanki farklı bir boyutta güzel bir yer gibi. Şimdi birazcık da araları dolduralım arkadaşlar. Önce bir üstten bakıp şöyle şu taşların oraları düzenleyeceğim ben. Taşlar birazcık daha belirginleşsin diye. Ardından da o aralardaki boşlukları kapatacağım. Şöyle şuraları arkadaşlar ben yavaştan kapatmaya başlayayım. Şunu şöyle koyarsak bir taraf birazcık daha yüksekte olur. Bunu arkadaşlar hani belki ileride kuru dal falan da koyarız. Böyle güzel bir görüntü oluşması için. Şöyle oraya da bir sıkalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar son kez üstten bakalım. Ve sonra da videomuzu kapanışımızı yapalım. Ve videomuzu bitirelim. Bence gayet güzel bir şey oldu. Hani hiç değilse bile göze hitap ediyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ileride belki buna yeni şeyler ekleriz veya bunu bozar farklı bir şey yaparız. Ayrıca bu yosunların kokusu da çok çok güzel arkadaşlar. Yani o zaman arkadaşlar videomuzun kapanışını yapalım ve bugünlük videomuz bu kadar olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve bu tür içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız
Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın.